Bir gün Temel, Karadeniz'in bir köyünde sabah erkenden uyanmış. Camdan bakmış, tarlaya doğru bir ışık huzmesi inmiş, gözlerini kısıp bakmış. "Uy, bu sefer kesin uzaylılar geldi ha," demiş. Koşmuş, fındık tarlasına gitmiş. Tarlada bir figür var. Parlak kıyafetli biri. Temel korkmuş ama merakı ağır basmış, usul usul yaklaşmış. "Sen nesin la?" demiş. "Ben Zarkon, Jüpiter'den geliyorum," demiş figür. Temel bir an durmuş, sonra ciddiyetle cevaplamış. "Ula bak, bizim muhtara gitmeden burada bir şey satamazsın ha." Zarkon şaşırmış. "Ben buraya insanlıkla temas kurmaya geldim." Temel yine bozuntuya vermemiş. "İyi güzel de bizim köyde herkes öyle diyor zaten. Geçen ayda Cemal dayı insanlıkla temasa geçtiğini söyledi. Aslında düşüp traktöre kafasını vurmuş meğer." Uzaylı ne yapacağını bilemezken Temel devam etmiş. "Sen şimdi uzaylıysan bir marifetin vardır. Işınla beni kahveye." Zarkon kollarını kaldırmış. Zızzıt diye ışın sesleri çıkarmış ama tabii hiçbir şey olmamış. Temel kaşlarını çatmış. "Ula Zarkon, senin pilin mi bitti nedir?" Uzaylı bozulmuş. "Benim gemi de arıza yaptı. Tamir edene kadar buradayım." Temel hemen çözmüş durumu. "Hah tamam, gel sen bizim İsmail'in hurdalığa. O mikser motorundan roket bile yapar. Hem seninle uzay meyhanesi açarız." Ve böylece Zarkon köyde Zeki Uzaylı lakabıyla tanındı. 3 hafta sonra köylüler hala anlamadı adamın niye her şeyi ışınlamaya çalıştığını ama onu horoz dövüşüne götürünce tam adapte oldu.